Herkese merhaba, Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Honda'nın en uygun fiyatlı motosikletlerinden, scooter modelleri arasında da zaten en uygunu Honda Dio'dan bahsedeceğim. İlk önce özelliklerinden biraz bahsedeyim. 110 cc'lik bir motor hacmine sahip, 96 kilogram ağırlığı var. Hem hafif hem de pratik bir scooter aslında. 3 farklı renkle geliyor Türkiye'ye. Şu an kırmızı rengini görüyorsunuz. Biz kendimiz kullanmak için aldık bunu, şehir içi kullanım amacıyla. Koruma demirini taktırdık. Arka tarafa top case'ini de kendimiz taktık. Tasarımdan bahsetmek gerekirse aslında standart uygun fiyatlı bir scooter tasarımı. Şöyle baktığımızda biraz ince olmasından kaynaklı kablara da benziyor ama çok da benzemiyor bence. Hani çok çirkin bir tasarımı yok. Elbette PCX'ler kadar şık da durmuyor. Çünkü halojen far var üzerinde. İki parçadan, hatta üç parçadan oluşuyor. Sinyaller, altta gündüz aydınlatmaları, üstte ana farımız uzun kısa şeklinde. Böyle bir tasarım. Şurada bir siyah detay var. Her modelde siyah olarak geliyor burası. Beyaz alırsanız da yine siyah renkli. Boyasına baktığımızda da yaldızlı böyle bir parlak bir boya yapılmış. O da gerçekten güzel hissettiriyor. Beyaz renginde de güzel gözüküyor bu arada. Tabii en çok beyaz renk tercih ediliyor çünkü hem kir göstermiyor hem de böyle, bilmiyorum aslında temel sebebi nedir ama kuryelerin de çok sık tercih ettiği bir renk. Bu motorun hedef kitlesinden de bahsetmek lazım aslında. En büyük tabii hedef kitleyi oluşturan kısım kuryeler. Motosikletle iş yapan insanlar için çok uygun bir model. Hem ekonomik, yaklaşık 1.7-1.8 litre civarlarında 100 kilometre tüketim verisine sahip fabrika değerleri bunlar. Böyle bakınca da çok ucuza, yaklaşık 15 lira civarına maksimum 100 kilometre yol yapabiliyorsunuz. Elbette bu kadar ekonomik olması nereden kısmasını istiyor? 110 cc'lik bu ufak motordan, performanstan kısıyor. Dolayısıyla iki kişi örneğin yokuşlar çıkmak istediğinizde pek uygun bir motosikletten, scooter'dan bahsetmiyoruz maalesef. 125 cc'lik scooter'larla kıyasladığımızda mesela biraz alta kalan bir performansı var maalesef. Dediğim gibi biz iki kişiyi de kullandık. Birazdan sele performansından veya artçılı kullanımdan daha detaylı bahsederim ama performans açısından pek yeterli değil, sizi mutlu etmeyecektir. Özellikle uzun yol yapmak isterseniz mesela. Çünkü biz daha önce Yamaha BVS 125'te uzun yolda sıklıkla yaptık ve bana mısın demiyor ama bu motorda iki kişi yokuş tırmanırken, hatta tek kişi bile zorlanabilirsiniz. Çünkü ben 70 kilo birisiyim. 90 kilo, 100 kilo birisi kullandığında tek başına yine o da zorlanabilir. Bu arada motosiklet şu an rodajı tamamlanmadı. Yaklaşık 400 kilometrede. Buna göre konuşmak lazım. 400 kilometrelik deneyimimiz bu yönde oldu. Honda Dio kuryeler için çok uygun dedik.
Dolayısıyla arka tarafa bir bagaj takabiliyor olmanız lazım. Haricen aksesuar olarak kocaman çanta demirlerinden tercih edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bagaj takabileceğiniz bir demirle birlikte geliyor. Dahili olarak haricen almanıza gerek kalmadan üzerindeki bagaj demirine direkt bagajınızı takabilirsiniz. Elbette çok büyük bagajlar için çok uygun olmadığı söyleniyor. 40 litrelik Maxim'in top case'ini taktık ve gayet güzel uydu. Bir problem yaşamadık. Ve bagajda şöyle baktığımızda da duruşuna çok kötü gözükmüyor doğrusu. Frenlerden bahsedeyim size. Ön tarafta disk fren var. ABS yok. Disk fren yeterli açıkçası. Aynı zamanda arka tarafta da kampana fren var. Kampana fren de idare eder. Yani bu fiyatlara baktığımızda zaten şu an Ağustos ayında liste satış fiyatı 23.950 lira. Dolayısıyla bu paraya bu kadar diyoruz 2021 şartlarında en azından. Ön taraftaki fren yeterli. Özellikle kombine fren sistemi var. Yani siz arka frene bastığınızda ön freni de sıkıyor. Hatta sıktığında burada bir hissediyorsunuz ön freni sıktığında. Çok abartmıyor. Bilmiyorum, yağmurlu havalarda pek deneyimleyemedim ama kuru şartlarda bir problem yaşatmadı. Güzel bir işlev olmuş. Aynı zamanda arka frende burada el freni var. Bunu da sevdim. Daha önce böyle bir motosiklet kullanmamıştım. Çok konforlu gerçekten. Özellikle yokuş yukarı veya yokuş aşağı durduğunuzda telefonunuzdan bir şeye bakacaksınız mesela. Hemen kilitleyip bu şekilde bırakabiliyorsunuz. Çok iyi tutuyor. Şöyle bir bastırıp çektiğinizde de iptal oluyor. Gerçekten çok pratik. Üzerindeki lastiğin markasını bilmiyorum açıkçası. Yani hiç duymadığım bir marka. Naylon lastikler. Çok büyük bir performans beklemek doğru olmaz kesinlikle. Yağmurlu havalar için de çok uygun olmayacaktır hele, hele ki ülkemiz şartlarında. Buraya benim hedefim biraz daha kışın yaklaşmasıyla birlikte Anlas Winter Grip lastikler takmak olacak. O zaman çok güzel bir performansı olur diye tahmin ediyorum kış şartlarında da. Honda Dio 14 inçlik jantlarla birlikte geliyor. Arka tarafta tek amortisör var. Sol tarafa yerleştirilmiş varyatörün hemen üstünde. Üst tarafta da burada hava filtresini görüyorsunuz. Şuradan baktığımızda da diğer Honda modellerinde olduğu gibi şık bir tasarım söz konusu. Ve Honda Dio gerçekten çok titreşimsiz. Aslında diğer Honda modellerden alışık olduğumuz bir özellik. BVS 125'ten sonra özellikle bunun titreşimsizliğine, bu az titreşimle çok memnun kaldım. Çok stabil bir scooter. Elbette çok bir performans yok ama en azından konfor konusunda çok avantajlı. Seleye geldiğimizde sele konforu idare eder düzeyde. Özellikle şehir içinde kullanılacak bir scooter olduğunu düşündüğümüzde birkaç saatlik, hatta birkaç saat bile değil, bir 30 dakika 40 dakikalık bir kullanımda problem olmuyor ama uzun süre kullanmaya başladığınızda uyuşma hissediyorsunuz kalçanızda. Bu şekilde rahat rahat oturuyorsunuz. Tam burada aslında Dio ile ilgili en büyük eleştirimi sizlerle paylaşmak istiyorum konfor konusunda. Görüyorsunuz, Gidon biraz alçakta. Yani şöyle durmak istediğimde, ideal sürüş pozisyonuna gelmek istediğimde eğilmem gerekiyor. Bu şekilde duramıyorsunuz. Böyle durmanız gerekiyor. İşte o zaman da biraz kollarınız kasılıyor. Yani bu şekilde uzun süre gitmek istemiyorsunuz. Şöyle bir dinlenme hissi oluşuyor bende açıkçası. Onun haricinde bu motor hakkında da en sevmediğim özellik bu maalesef. Yani keşke biraz daha yüksek olsaymış dedim. Aynalara baktığımızda güzel görüş açısına sahipler. Bilmiyorum böyle mi tasarım seversiniz, yuvarlak mı, ama güzel gözüküyorlar bence ve zaten bir ayna ne kadar beklentimiz olabilir? Geniş olmaları arka tarafı daha iyi sağlıyor. Gidon kısmına baktığımızda ufak bir ekran var. Bu ekran üzerinde kilometreyi görüyorsunuz. Aynı zamanda kalan yakıt göstergesi de bulunmakta. Dijital kısımda bunları görüyorsunuz. Açtığınızda zaten hello diye bir selamlama yapıyor. Toplam kilometre, yakıt göstergesi. Üst tarafta da hız göstergesi var. Onun üzerinde uzun far, sinyal ve motor arıza ışığı bulunmakta. Sinyaller sağ sol değil, ikisi beraber yanıyor. Depo hacmi 4.9 litre civarlarında. İçerisine işte doldurmak istediğinizde 3,5 litre civarında alıyor ışığı yanarken ve 200 kilometreye yakın yol yapabiliyorsunuz. En azından şu an 414 kilometrede motosiklet, yani rodoş tamamlandıktan sonra belki biraz daha düşer bu performans ama zaten ne kadar düşebilir? Yani 100 mililitre düşer maksimum. Tuşlar gayet güzel ama burada eleştirmek istediğim bir nokta daha var. O da kornanın yeri. Sinyalle kornanın yeri farklı olduğu için bu alışmak isteyecek ve bence diğeri daha sağlıklı. Yani kornanın aşağıda olması daha sağlıklı. Onun haricinde bagajı açmak için yan tarafta kontağı kapatıp bir tuş var. Ona basıyorsunuz. Biraz kullanımı zor geldi bana. Yani direkt anahtarı çevirip açsaydık daha pratik olurdu. Buraya bir kask sığdıramıyorsunuz ama yarım kask sığacaktır. Montunuzu vesaire koyabilirsiniz. Yukarı doğru bir şişkinliği şu kısmı mesela alabiliyor. Yani düz olmasına gerek yok. Bayağı bir eşyanızı alıyor yine. En azından hani mont, eldiven, kilit vesaire. Su şişesi var mesela. İki tane eldiven. Bayağı bir şey alıyor. Yan tarafında ufak avadanlık var. Bir tane tornavida ve somon anahtarı bulunmakta. Kapatıyoruz tabi burayı ama bir diğer önemli detay depo kapağı burada. Kullanış açısından biraz kötü ama yapabilecek bir şey yok. Keşke önde olsaymış derdim. Buradan depoyu açabiliyorsunuz. Kapağı elinizde kalıyor. Şuraya yerleştiriyorsunuz. Onun haricinde tabi koruma demiri takılı olduğu için bagaj kapağı zor kapanıyor. Ve bagajda yay yok. Yay olmaması da aslında sevmediğim özelliklerinden bir tanesi. Tabi fiyatını düşündüğümüzde bunları eksi olmaktan çıkıyor.
Burada bir cep daha var. Bu cebi de sevdim. Keşke daha derin olsaymış. Yarım litrelik su şişesi koyamıyorsunuz mesela. Telefonunuz da sığmaz. Şöyle bir deneyelim. 6 inçlik bir telefon. Evet, yarım kaldı. Yani burası kapanmayacak. Ama eldiven vesaire koyabilirsiniz. Yine de beklentileriniz çok büyük olmasın. Bir çakmaklık USB çıkışı motosiklette yok. Burada bir askı var. Ön kısmı bayağı bir geniş, bayağı bir şey koyabilirsiniz. Sanıyorum kolaçandan görmüştüm. Damacana sığmıyor. Böyle bir yarım yanlama koyamıyorsunuz damacanayı. Ayak pegleri arka artçı için. İki kişi kullanırken konfor açısından iyi ama performans açısından pek yeterli olmadığını söylemiştim. Düz yerlerde kullanabilirsiniz ancak. Honda Dio'da aynı zamanda start stop özelliği var. Burada bir anahtar mevcut. Buradan otomatiğe alabilir veya kapatabilirsiniz. Işıklarda durduğunuzda örneğin 3 saniye sonra otomatik kendisini kapatıyor. Tekrardan gazı açtığınızda hızlı şekilde çalışmaya başlıyor. Bu arada çok sessiz marş alıyor. Hemen size göstereyim. Motoru açtık. Frene basıyorum. Çalışmaya başladı. <laughs> Ya bu kadar hızlı ve sessiz çalışan bir motorla ben daha önce karşılaşmadım. Elbette çok deneyimim de yok. Onu da söyleyeyim. Ama scooterlar arasında çok sessiz ve titreşim konusuna şöyle bir baktığınızda mesela aynalar falan da pek titremiyor. Sehpadayken bile. Son olarak Honda Dio'nun ne kadara mal olduğundan biraz bahsedeyim sizlere. Şu an liste satış fiyatı 23.950 lira olduğunu söylemiştim. Bayiye gittiğinizde 100, 200, 300, 400 yerine göre 500 lira indirim alabilirsiniz. Onun haricinde koruma demiri taktırmak istediğinizde 450-500 lira civarında koruma demiri takıyorlar. Ruhsat işlemleri konusunda bayiden yine destek alırsanız o da 500 lira dediğimizde toplam paket size 25.000 lira civarına gelecektir. Sigortası da 650 lira olduğunu düşünürsek aslında 26.000 liraya böyle bir güzelliğe sahip olabilirsiniz maksimum olarak. Peki bu fiyatlara alınabilecek bir scooter mı? Ondan biraz bahsedelim. Aslında çok keyifli bir scooter. Sıfır bir scooter'a bu bedellere ödemek zorundasınız maalesef. Öyle düşününce ilk sahibi siz olduğunuz, tertemiz, arıza mı çıkacak, başına bir şey mi gelecek, neresi kurcalandı diye endişe etmeden kullanabilecek bir scooter'a sahip oluyorsunuz. İstanbul gibi bir yerde özellikle tek başınıza her yere gidebilirsiniz ama şunu söylemek istiyorum. E5'e çıktığınızda pek performanslı değil. Yani en sağ şeritte, hatta en sağ şeritte bile zorlanarak gidebileceğiniz bir scooter'dan bahsediyoruz. Şu ana kadar deneyimlerimiz bu yöndeydi. 70 kiloluk birisi olarak bunu söylüyorum. İki kişi bayağı bir zorlanmaya başlayacağınızı düşünüyorum. Biz özellikle yokuş yukarı çıkarken mesela çok dik yokuşlarda, İstanbul'un o dik yokuşlarında İki kişi bayağı bir zorlanmaya başlıyor. Hatta yokuş uzunsa çıkamamaya başlıyorsunuz. Bunu da hatırlatmakta yarar var. Yani kısa sürüşlerde, gitgellerde pratik olarak işinizi halledebileceğiniz bir scooter'dan bahsediyoruz. Başlangıç için çok uygun. Ayaklarınız çok rahat yere değiyor. 76 cm sanıyorum sele yüksekliği vardı. Honda Dio ile ilgili merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza abone olarak videoyu beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bu arada Honda Dio ile ilgili farklı videolarda çekmeye çalışacağız. Merak ettikleriniz olursa yine yorumlarda paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.